Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kübra. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeklerimiz için oldukça besleyici ve bir o kadar da doyurucu bir püre tarifi paylaşacağım. İhtiyacımız olan malzemeler, benim e, karnabaharım orta büyüklükte olduğu için ben yarısını kullandım. Sizin karnabaharınız büyükse eğer dörtte birini, eğer küçükse de tamamını kullanabilirsiniz. bir adet patates, bir adet havuç, bir buçuk yemek kaşığı pirinç, bir diş sarımsak ve yarım litre kadar da suya ihtiyacımız var. İlk önce patateslerimizi ve havuçlarımızı soyalım. Ben patatesimi konuşurken soydum. Şimdi havucumu soyarken aynı zamanda arkasından sarımsağımı soyacağım. Sizlere karnabaharın faydalarından bahsetmek isterim. Karnabaharı sekiz ay dolduktan sonra bebeklerimize verebiliyoruz. Ancak eğer sizin bebeğiniz gazlı bir bebekse doktorunuza mutlaka danışmanızı tavsiye ederim. Tabii bu tarifi yapmadan önce patatesi, havucu ve karnabaharı mutlaka, e, üç gün tadım kuralına uygun bir şekilde bebeğinize tattırmış olun. Bu arada pirinçlerimi tabağıma alacağım. Üzerine su ekleyip ben, e, malzemeleri doğrarken kenarda ıslanması için bekleteceğim. Tabii karnabahar gaz yapmasının yanı sıra oldukça faydalı, e, içerisinde bol miktarda vitamin, hatta kalsiyum bile barındıran bir sebze. Kış aylarında bebeklerimizi elimizden geldiğince tükettirmeye çalışalım. Aynı zamanda bebeğiniz küçükken ne kadar çok çeşitli gıdayı, e, tattırırsanız damak tadı ona alışacağı için ileride de seçici olmaya başladıkları dönemde sevdikleri sebzeler içerisinde yer alacaktır. Havucumuzu, patatesimizi doğrayalım minik minik. Çok küçük doğramıyorum ben. Hani çok büyük de doğramıyorum. Sadece havucu bir tık küçük doğramaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki havuç, e, zor pişen sebzelerden biri. Patatesimizi orta büyüklükte doğradıktan sonra hepsini tenceremizin içine alacağız ve yarım litre suyumuzu da ekleyip kaynamaya bırakacağız. Tabii ben iki ka-, iki yemek kaşığı da zeytinyağına ihtiyacımız var. Bunu söylemeyi unuttum sanırım. Siz isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Karnabaharlarımdan da iri kalanlar olmuş. Onların da boyutlarını biraz küçülteceğim. Evet, bütün sebzelerimi doğrayıp tenceremin içine aldıktan sonra pirincimi de güzelce yıkayıp onu da tenceremin içine alacağım. Üzerine yarım litre suyumuzu ekleyip ocağımızın altını yakıp ocağa alacağız. İlk önce suyumuz tamamen kaynayana kadar ocak, e, ocağın altı açık kalacak. Ondan sonra altını kısacağız ve havuçlar tamamen pişene kadar, havuç diyorum çünkü karnabahar ve patates kolaylıkla pişiyor. Pişene kadar kaynatacağız.
Evet, kaynatmış olduğumuz yarım litre suyumuzu tenceremize ekliyoruz. Ocağımızın altını açıp tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İlk önce ocağımızın altını açacağız. Kaynadıktan sonra dediğim gibi altını kısacağız. Bu arada, e, zeytinyağını söylemeyi unuttum. Suyumuz kaynadıktan sonra zeytinyağımızı da ekleyelim. Eğer bebeğinizin ayı büyükse içerisine tuz ve karabiber de ekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki bir yaştan önce baharat önerilmiyor kimyon dışında. E, tuzu biz de bir yaşına kadar kullanmadık. Şimdi bir yaşını geçtiği için ben ekleyeceğim ama videoda eklemiyorum. Çünkü videom tamamen sekiz ay ve üzeri olan bebeklerimiz için uygun bir püre tarifi. İşte sebzelerimiz pişti. Şimdi sadece geriye blenderdan geçirmesi kaldı. Siz isterseniz süzgeçten de geçirebilirsiniz, çatalla da ezebilirsiniz. Bebeğinizi nasıl beslemeyi, e, tercih ediyorsanız ona göre ezebilirsiniz. Ben şimdi blenderdan geçireceğim. İşte püremiz hazır. Şimdi ben kaseme dolduracağım ve soğuması için bekleyeceğim. Sizler de benimle birlikte tarifimi denediyseniz bebeklerinize şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.